En derin duygularımla seni seviyorum. Ben de sana karşı boş değilim abi. <laughs> Burası bebek gibi, altı göbek gibi. Ben bebek gibi. Yapalım. Vallahi yakışıklısın yemin ederim. Burayı kelleyi kes. <laughs> Dost dosta kuyu kazarda kime güveneceksin? Ben bugün yedek kulübesinde kaldım. Konuş Yerini bulmuşken konuşayım abi şimdi. Bir şarkı söyleyemiyorum edemiyorum. Gel, gelme bir yer küsüm Gelme bir yer küsüm İbo Show yeni bölümüyle Çarşamba Gel, yer, yer. Star'da.